Kızım sen de mi acıktın? Sen de mi acıktın? Söyle bakayım. Oy. Hadi. Çok mu acıktın sen? Aha. Bir ortak daha geldi. Hı hı. Sana kaldı hepsi. Hadi bakalım. Ye bakalım hadi. Bunlar, gerçi bunlar erkek. Ben bunların erkek mi dişi mi olduğunu bilebilirim. Bu erkek. Bak götürüyor şimdi. Götürüyor, götürüyor, götürüyor. Nereye götürecek? Parçalıyor. Hepsini taşıyamıyor.
Kızımın en sevdiği derse dönüştü. Sebebi bu seneki matematik öğretmenlerinin onlara kurdukları minik
Parçalıyor.
Sen de sever oldun değil mi Özgür?
Ufalttı. Gittikçe ufalttı. <clears throat>
Yapamıyordum.
Gitti. Haydi hoşça kal.
De yapıyorum diyordu.